Ee, şöyle söyleyelim, Öztürk Yılmaz, Musul Başkonsolosu, o da rehin alınanlar arasında, senin de söylediğin gibi bu elimize ulaşan son bilgi. Bir de toplam rakam itibariyle gelen bilgi var. Ee, kırk sekiz kişi olduğu ifade ediliyor. kırk sekiz kişi şu anda Işid'in elinde, bizim yetkililerden alabildiğimiz bilgi bu yönde. Üçü çocuk, bunu ifade edelim. on dört on beş civarında, ancak net sayı verilemiyor. on dört on beş civarında bir e, konsolosluk çalışanı yine rehin alınanlar arasında. Geri kalanların özel harekatçılar olduğu ifade ediliyor. Tekrar edelim, son rakam kırk sekiz kişi Işid'in e, konsolosluk baskınında rehin aldığı toplam kişi sayısı, e, bu bilgi yetkililer tarafından bize veriliyor. Üçü çocuk, on dört on beş civarında konsolosluk çalışanı var ve geri kalanlarda özel harekatçılar. E, aralarında tabii merak ediliyordu, Musul Başkonsolosu var mı? E, genelde bu tarz olaylarda tabii ki e, en baştaki isim hiçbir zaman e, bırakmaz. Dolayısıyla o kişilerle birlikte e, olduğunu tahmin ediyorduk. Ancak e, gelen bilgi bu yönde zaten. Öztürk Yılmaz, e, Musul Başkonsolosu da Işid'in elinde rehin alınanlar arasında. E, çabalar sürüyor. E, temas şu dakikalarda sağlanmış durumda anladığımız kadarıyla. E, bölgede bir takım gruplarla e, bu kişilerin, rehinelerin kurtarılabilmesi için, rehin alınan kişilerin kurtarılabilmesi için sürekli bir sahada temas var. Ancak yetkililer özellikle Başbakanlıktaki toplantıdan çıkacak kararların son derece önemli olduğuna vurgu yapıyorlar. E, çünkü anladığımız kadarıyla sahayla da sürekli irtibat halinde olunan bir toplantı bu. Sahadan sürekli bilgiler geliyor ki MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın da içeride olduğunu hatırlatmış olalım. Dolayısıyla sahadaki gelişmeler takip ediliyor. Bir taraftan e, Kuzey Irak Bölgesel Yönetimiyle de irtibat var e, ki peşmergelerin devrede olduğunu daha önce söylemiştik. Her türlü çaba sarf ediliyor. Ancak çok kısa bir süre içerisinde Başbakanlıktaki toplantıdan da ilk sonuçların alınması bekleniyor. Biz gelişmeleri aktaracağız. Tekrar etmek gerekirse kırk sekiz kişi Musul'daki Türk Konsolosluğu'na baskında rehin alınmış durumda. Aralarında Musul Başkonsolosu Öztürk Yılmaz var ki kendisi on beş Temmuz iki bin on üç tarihinden itibaren Musul'da görev yapıyordu. Daha önce birkaç kez aracına saldırılar düzenlenmişti, hatırlayacaksınız. O saldırılardan yara almadan kurtulan bir isimdi ve bugünkü baskında e, rehin alınanların arasında onun da olduğunu ifade edelim.